on sekizinci Karadeniz Yayla Şenliği'ne katılan Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, Trakya Türk T V özel açıklamalarda bulundu. Yüksel yeni şenliklerinde müjdesini verdi. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Haziran tarihlerinde on sekizincisi gerçekleşen Karadeniz Yayla Şenlikleri protokol üyelerinin katılımıyla gerçekleşti. Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, şenliğin Karadeniz kültürüyle Trakya kültürünü birleştirdiğini aktardı.
Kadını, güzel bir köylü kızı, ben gibi anlayacak, yar seni olmayacak. O fidan boylarına ağaca kim sarılacak, o fidan boylarına ağaca kim sarılacak.
Yüksel, yeni şenliklerinde müjdesini verdi.
Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel de bizlerle beraber. Başkanım merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz şenliklerimize.
Sizler de hoş geldiniz. Daha önce Kiraz Festivali öncesinde görüşmüştük. Festivaller artarak devam ediyor şehrimizde. Kısaca görüşlerinizi alalım.
Çok şükür bugün e, e, pazar günü e, Karadeniz şenliklerimiz devam ediyor. Hemen bayramdan sonra bayramın üçüncü, dördüncü günü keşkek şenliğimiz var. Ondan sonra karpuz şenliğimiz var Ferhadanlı'da. Böyle yazı güzel güzel heyecanlı, coşkulu geçirmeye çalışıyoruz. O pandeminin yoğun e, bizi e, bunalttığı günlerden bir an önce sıyrılmak için biz de güzel organizasyonlara eşlik ediyoruz. Sizler de katılıyorsunuz. Bütün katılanlara da teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Bu e, ya, festivalin Karadeniz kültürüyle Trakya kültürünü birleştirdiğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki sadece bütün aslında sadece Karadeniz kültürü demeyelim. E, bütün Anadolu'nun ezgileri burada var. E, o yüzden o da keyifli. Kiraz Festivali ile birlikte milletimizin birlik ve beraberliği ne kadar pekişiyorsa yaklaşık iki buçuk milyon insan ağırladık. Dolayısıyla bu şenlikler, bu festivaller milletimizin birlik ve beraberliğini pekiştirdiği en önemli e, çalışmalardan, organizasyonlardan biri. Biz olaya böyle bakıyoruz. Ne kadar bir ve beraber olursak o kadar güçlüyüz. Bunun mesajını veriyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, yaz ayı Tekirdağ için eğlenceli ve renkli geçeceğe benziyor.